Arkadaşlar, iş kurarak, şirket kurarak oturum müsaadesi alırken en önemli kıstas iyi bir business plan hazırlamak. Şimdi iyi bir business plan nedir derseniz hangi açıdan baktığınıza bağlı. Şimdi yatırım için veya kredi almak için yazılan business planlar vardır veya kendine finansman bulmak için, ortak bulmak için yazılan business planlar vardır. Bizim hazırlattığımız business plan oturum almaya özel. Yani biz oturum alan business plan yazıyoruz. Oturumun neler gerektirdiğini biliyoruz, neleri yazmamamız gerektiğini biliyoruz ve oturuma yönelik özel, yani oturum bilgisini, göçmenlik bilgisini gerektiren profesyonel business plan e, hazırlatıyoruz. Almanya'da böyle bir business plan ortalama iki bin beş yüz üç bin euroya yazılır. E, bizimki daha ekonomik oluyor. E, yani sizin bütün hizmet paketinin içinde. Bir de sanmıyorum ki bizim kadar çok business plan yazıp geçiren başka bir firma olsun. Onun için e, o konuda emin olabilirsiniz. Sizin mesleğinize ve geçmişinize uygun ve Almanya'da yapacağınız işin geleceğine uygun business planınızı biz hazırlıyoruz.